Bu gezegen, dünyaya benzemiyor. Burada gökyüzü, iki acımasız güneşin, biri beyaz dev, diğeri kırmızı cüce, altında kırmızı yanıyor. Toprak sonsuz kırmızı çöl, sivri kayalar ve hiç dinlenmeyen uluyan rüzgarlarla dolu. Nefes almak zor, hava ince, argon ve azotla karışık. Sadece kırılgan solunum maskeleriyle hayatta kalıyoruz. Dışarıdaki her adım, ölümle bir pazarlık. Kum keskin, metalik ve korunmasız her şeyi parçalıyor. Sıcaklıklar, kavurucu sıcaktan kemik dondurucu soğuğa değişiyor. İlkbahar yok, sonbahar yok. Sadece yanan gündüz ve dondurucu gece var. Burasına Xilos diyoruz. Hem evimiz, hem de hapishanemiz. Nesiller önce ölen bir dünyadan kaçtık, yeni bir başlangıç umarak. Ama bunun yerine yeni bir mücadele bulduk. Yüzey, doğanın acımasızlığının bir kanıtı. Rüzgarın hüzünlü şarkısı, sürekli bir hatırlatıcı. Biz burada yabancıyız. Barınaklarımız yerin derinliklerine oyulmuş, gezegenin gazabından tek sığınak. Hayatta kalmak bir hedef değil, her gün, her nefeste tam zamanlı bir iş. Hava garip bir frekansta uğulduyor, yalnızlığı fısıldıyor ve bize ait olmadığımızı hatırlatıyor. Bir maskede bir çatlak, başarısız bir filtre, ölüm her zaman dakikalar uzakta. Kızıl çöl, zorluktan başka bir şey vaat etmiyor. Dayanıyoruz, çünkü mecburuz. Zayıflığa yer yok. Xilos'ta her nefes bir zaferdir, her gün doğumu bir meydan okumadır ve her gece, hayatta kalma irademizin bir sınavıdır. Evimiz Aethelburg, taşlara oyulmuş, ölümcül yüzeyden gizlenmiş bir tünel ağı. Burada geri dönüştürülmüş hava soluyoruz, hidroponik çiftliklerden yiyoruz ve arıtılmış suyun her damlasını içiyoruz. Herkesin bir rolü var, her eylem önemli. İsraf hoş görülmez. Biz birkaç yüz kişiyiz. İhtiyaç ve ortak mücadeleyle birbirimize bağlıyız. Yaşlılar dünya hakkında hikayeler anlatır. Yeşil tarlalar, mavi okyanuslar, nazik yağmur. Bize göre bunlar efsane. Gerçekliğimiz makinelerin uğultusu, büyüyen lambaların parıltısı ve yukarıdaki taşın ağırlığı. Kan bağıyla değil, hayatta kalma yoluyla bir aileyiz. Ethelburg'da sır yok. Her sevinç ve keder paylaşılır. Katkıda bulunma baskısı çok büyük ama birliğimiz en büyük silahımız. Biz hayatta kalanların çocuklarıyız. Bir kafese doğmuş, hiç görmediğimiz bir gökyüzünün hayalini kuruyoruz. Atalarımızın yaptığı seçim, hepimizin taşıdığı bir yük. Birlikte çalışırız ya da birlikte ölürüz. Bu yerde topluluk her şeydir. Adım Kyle. Ben bir yiyecek toplayıcıyım. İlos yüzeyinde yürüyen birkaç kişiden biriyim. İşim koloninin yapamadığı şeyleri bulmak. Metal, mineraller, umut. Her sabah kıyafetimi, maskemi, oksijenimi kontrol ederim. Tek bir hata ölümcüldür. Çöl sessiz, rüzgar ve kendi nefesim dışında. Vizörüm radyasyonu, sıcaklığı, oksijeni takip eder. Hayatımı yöneten sayılar. Denge ve savunma için bir asa taşırım. Her gölgede tehlikeler gizlenir.
Bugün, iletişimimiz için hayati olan kristal parçaları arıyorum. Haritalar güvenilmez, arazi her fırtınada değişir. İçgüdüm rehberim. Kristalleri bir kanyon duvarında mavi parıldarken buluyorum. Rahatlama beni sarıyor. Bugün eli boş dönmeyeceğim. Her parça bir başka bağlantı günü, Aethelburg için bir başka güvenlik günü demek. Çalışırken kızım Elara'yı düşünüyorum. Dünyayı hiç vizörsüz görmedi. Bunu onun için yapıyorum, özgürce nefes alabileceği bir gelecek için. Umut, taşıdığım herhangi bir kristalden daha ağır. Dünya beni durdurmak istese bile, beni hareket ettiriyor. Xylos'ta, her yiyecek toplayıcının dönüşü küçük bir mucizedir. Her şeyi riske atıyoruz, böylece diğerleri hayal kurabilir. Ve bazen bu yeterlidir. Xylos'taki en büyük tehlikeler her zaman canlı değildir. Toz fırtınaları, gezegenin serbest kalmış öfkesidir. Uyarı vermeden gelirler, kilometrelerce yüksek, her şeyi yutan kırmızı bir toz duvarı. Metalik kum, kıyafetleri, eti ve umudu soyar. Hayatta kalmak neredeyse imkansızdır. Bir keresinde koloniden uzakta bir fırtınaya yakalanmıştım. Uyarı çok geç geldi. Titreyen kayaların arasına sıkışmış dar bir yarığın içinde sığınak buldum. Kükreme sağır ediciydi, kemiklerimi ve ruhumu sarsan bir titreşim. Saatler karanlıkta geçti, toz her çatlaktan sızıyordu. Sessizlik nihayet geri döndüğünde, dış dünya değişmişti. Manzaralar silinmiş, yeni kum tepeleri doğmuştu. Radyasyon havada asılı kalmıştı, sessiz bir tehdit. Aethelburg'a tökezleyerek geri döndüm, sarsılmış ama hayatta. Xylos, o gün bana alçak gönüllülüğü öğretti. Burada efendi değiliz, sadece misafirleriz, bizi bir anda silebilecek bir dünyanın merhametine kalmışız. Her fırtına bir hatırlatıcıdır, varlığımız kırılgandır. Gezegenin gücüne saygı duyarak hayatta kalırız. Ve ne kadar küçük olduğumuzu asla unutmayarak. Xylos, zorluklarla şekillenmiş yaratıklarla dolu. Skittererlar, altı bacaklı, zırhlı leş yiyiciler, kuma karışır, sürüler halinde avlanır. Isırıkları bir kıyafeti delebilir, sürekli bir tehdittirler. Kum avcıları kumun altında pusuya yatar, fırlayıp avı aşağı çekmeyi bekler. Titreşim sensörlerimiz tek uyarımızdır. Tüm yaşam düşmanca değildir. Parlak derili kristal otlayıcılar, mineral likenlerle beslenerek barışçıl sürüler halinde hareket ederler. Onları uzaktan izleriz, zorlu bir dünyada nadir bir güzellik. Gece kanadı efsanedir. Sadece derin gecede görülen devasa biyolüminesan bir avcı. Onunla karşılaşan kimse geri dönmedi. Bu yaratıklar bize şunu hatırlatır. Xylos bizim değil. Biz de hayatta kalmaya çalışan başka bir türüz. Burada bile eşit ölçüde harika ve korkunç şeyler var. Yaşam hem korkunç hem de muhteşem biçimlerde devam eder.
Sadece aletler değil, dünyanın anılarını da taşıyoruz. Yaşlılar yağmur, ağaçlar ve tehdit değil, dost olarak yaşayan hayvanlar hakkında hikayeler anlatır. Bu masallar mirasımızdır. Eşit ölçüde umut ve kederi besler. Gençler sadece mücadeleyi görür, yaşlılar kaybedilen cenneti hatırlar. Büyük babam bana dünyadan müzik içeren bir veri çipi bıraktı. Hiç bilmediğim bir dünyaya gizli bir bağlantı. Sessizlikte dinlerim. Müzik neşe, huzur ve özlemden bahseder. Bana ne için savaştığımızı hatırlatır, sadece hayatta kalmak için değil, o duyguları tekrar hissetme şansı için. Anının ağırlığı bizi şekillendirir, bize amaç verir ve bizi insan tutar. Xilos'ta umut nadirdir ama küçük anlarda var olur. Bir çocuğun doğumu, Aethelburg'da yeni bir çığlık, bir sözdür dayanırız. Keşif de umut getirir. Gizli bir akifer bulduğumuzda, saf su her şeyi değiştirdi. Sevinçle ağladık, büyüyebileceğimizi, hayatta kalabileceğimizi, hayal kurabileceğimizi bilerek. Bazen, umut gökyüzünden gelir. Geçen bir kuyruklu yıldız, mücadelemizin ötesindeki evrenin bir hatırlatıcısı. Kızım Elara, en büyük umudum. Çölde düşman değil, bulmacalar görüyor. Mavi bir gökyüzü ve yeşil bitkiler çizimi, bir rüyadan daha fazlası, gelecek için bir taslak. Onun gözlerinde değişimin olasılığını görüyorum. Umut büyük değildir. Sessiz bir meydan okuma, pes etmeyi reddetme. Her küçük zaferi kutlarız. Yıldızlara bakar ve hatırlarız. Hikayemiz bitmedi. Xilos'ta umut en değerli kaynaktır ve onu şiddetle koruruz. Aethelburg, güç için değil, bilgelik için seçilen liderler olan Yaşlılar Konseyi tarafından yönetilir. Her kaynağı yönetirler, her kriz için plan yaparlar ve hayatta kalmamızın yükünü taşırlar. Yasaları basittir: İsraf etme, katkıda bulun, sığınağı koru. Cezalar ağırdır. Ancak konsey örnek olarak liderlik eder. Korku değil, fedakarlık. Onlara katılmam istendi. Bir yiyecek toplayıcı olarak deneyimim şimdi herkese karşı bir sorumluluktu. Tereddüt ettim ama kızıma ve diğer çocuklara bakınca kabul etmem gerektiğini biliyordum. Görevim artık sadece aileme değil, halkımızın geleceğine. Konsey kraliyet değil. Onlar umudun ve hayatta kalmanın koruyucularıdır. Her karar, herkesin hayatını şekillendirir. Ağır bir pelerin ama onlar için giydiğim bir pelerin.
Xylos'a neden dayanıyoruz? Çünkü yaşam her biçimiyle değerlidir. Hayatta kalmaktan başka her şeyden arındırılmış olarak topluluğun gerçek anlamını öğrendik. Burada güç için değil, birbirimiz için savaşıyoruz. Xylos bize direnci, yaratıcılığı ve küçük zaferlerde umudu öğretti. Mücadelemiz gelecek için, karanlıkta parıldayan bir insanlık alevi. Çorak toprağa tohum ekiyoruz, büyüdüklerini asla göremeyeceğimizi bilerek. Çocuklarımız bu dünyayı miras alacak, zorluklarla şekillenmiş ama güçlü. Her gün uyanır, maskelerimizi takar ve düşmanca şafakla yüzleşiriz. İnşa ederiz, hayal kurarız, dayanırız. Bu sadece hayatta kalmak değil, bu yaşamdır. Zor kazanılmış ve mucizevi. Her an bir mirastır. Anlam için, umut için, daha iyi bir yarın sözü için savaşıyoruz. Xylos'ta bu yeterlidir.